Evet, Frankfurt caddelerinde yürüyorum bugün. Güzel bir şehir, bakımlı ama her şeye rağmen burada da başıboş serseri insanlar var. Gördüğünüz gibi köprü altlarındaki yerler hep değişik şekillerle karalamışlar. Hiçbir anlam içeriği, niteliği olmayan bir şekiller. Çok da insanlık için gerekli davranış şekilleri değil. Belki başıboş, kimsesiz, zavallı insanların bir tepkisi ama bu da hiç öyle önemli bir şey değil.
Sağa dönün.
Messe Frankfurt diyor. Frankfurt'ta çok sayıda fuar düzenleniyor ve bu fuarlardan bir tanesi de hemen geçtiğimiz köprüde tarihi belliydi. Bu fuarlar genellikle tanıtım, bilimsel gelişmeler, efendim festival şeklinde devam edebiliyor.
I N G Bank'ın burada da şubesi var. Genellikle bu benim gezdiğim bölge fuar alanları. Biraz sonra şehir merkezinde daha önemli alışveriş ve gezinti bölgelerini göreceğim. Yürüyerek gidiyorum çünkü burada bugün grev var. Geçtiğimiz salı başladı, hala devam ediyor. Otobüsler, trenler, tramvaylar, birçok ulaşım araçlarında sendikal grev var.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Avrupa genelindeki sendikaların çok da önemli bir niteliği içeriği yok ama sanırım işçilerin canına tak ettiği için böyle bir yolu tercih ediyorlar. Buralarda ışıklardan geçerken, bisiklet yollarında, tramvay yollarında, tren yollarında geçerken çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü kurallar son derece kesin.
Doğu yönünde ilerleyin.
Yeşil ışık yandı ve karşıya geçiyoruz. Araçların hepsi duruyor. Yayaların önceliği her zaman fazla ama ışığın olmadığı bölgelerde kesinlikle yayalar öncelikli ama ışığın olduğu yerde kurallar kesin.
dört yüz metre sonra çatalın solundan devam edin.
Her şeye rağmen burada kurallara kesin uyuyorlar ama dün Fransa Paris'teydik. Orada kurallara pek fazla da uyulduğu söylenemez ama özellikle sürücüler çok net bir şekilde uyuyor. Yayalar fazla uymuyor. Özellikle Uzak Doğu bölgelerinden, Afrika'dan gelen siyahi ve çekik gözlü vatandaşlar biraz daha eğitimsiz, zamanla alışır diye düşünüyorum ama bir mahalleden geçtik dün tren garına gelirken Paris'te gerçekten ürkütücüydü. Yani sokaktaki çocuklar, insanlar, gençler başıboş kaldırımlarda oturuyorlar ve üretmeden yaşamaya çalışıyorlar gibi gözüküyor ama tabii çalışanlar da var. Hepsi ayrı kategoride tutulamaz ama görünen fotoğraf ve manzaralar pek hoş gözükmüyordu. Ama burada öyle bir şey yok. Burada şu anda herkes işinde çalışıyor.
Ve herhangi bir mışıl mışıl gezen insana rastlayamıyorsunuz. Çünkü hepsi üretmek ve çalışmak zorunda. Örneğin geçtiğimiz cumartesi günü, pazar günü Frankfurt ana caddelerini gezerken çok kalabalıktı. Çünkü çalışın, iş hayatı bittikten sonra insanlar kendilerini sokağa ve gezintiye atıyorlar. Yine de dediğim gibi büyük şehirlerde yaşamak, büyük şehirlerde hayat sürmek insanlar için çağımızda çok zor. Araçla şehir içerisinde geldiğiniz zaman park edecek yer ayrı bir sorun. Park ettiğiniz yerin ücreti ayrı bir sorun. Kısaca şehir içinde araçla gezmek çok da akılcı değil. Toplu taşıma araçları bunun için böyle büyük şehirlerde daha büyük önem taşıyor. Örneğin burada elli euroluk bir bilet alıyorsun. Bir ay süresince Almanya'nın içerisinde her yere gidip gelebiliyorsunuz. Trenlerle, otobüslerle, tramvaylarla toplu taşıma araçlarını kullanabiliyorsunuz. Ancak bazen çok lüks trenler ulaşım araçlarında geçerli olmayabiliyor. Sanırım yaklaşık iki kilometre yürüdüm. En az bir iki kilometre daha yürüyüp günlük, günlük yürüyüş süremi altı bin adıma, yani dört buçuk beş kilometreye çıkarmak sağlık açısından da olumlu. Onun için bu yürüyüşler de benim çok hoşuma gidiyor. Burası biraz şehir merkezi sayılabilir. Yaklaşıyorum şehir merkezine, ana merkezlerine. Ee, bazı şehirler var ki hareketliliğin yüksek olduğu noktalar vardır. İşte İzmir'de Kemeraltı, Ankara'da işte Ulus, Çankaya, Kızılay gibi, İstanbul'da işte Beşiktaş, Beyoğlu gibi yerler hareketli yerler. Burada da yine güzel bir merkeze doğru ilerliyorum.
Martin Hotel Frankfurt diye bir otelin önünden geçiyoruz.
Çatalın solundan devam edin.
Bunları.
Ardından hafif sola yönelin.
Ee, burada karşıda bir bina var ama tam ne olduğunu bilemiyorum. O da sanırım bir otel. Burada yüksek bir bina var. Burada da iş yerleri çoğunlukla e, Frankfurt'ta Avrupa ekonomisinin başkenti olarak bilindiği için bütün ülkelerin bankaları veya banka uzantıları, finans merkezleri, ekonomiyle ilgili bölümleri bu binalarda merkezini taşıyorlar ve buradan
Sağa dönün. Güneydoğu yönünde ilerleyin.
etkili oluyorlar. Ee, işte geçtiğimiz gün burada uğramıştım. Almanların en önemli birisi çalışmak. Çalışmak, çalışmak. İşte hemen bir heykel var. Heykelde elinde çekiç ile üretim yapmamızın zorunlu olduğunu her an anımsatan bir heykelin önünden geçeceğim.
U dönüşü yapın. Ardından sağa dönün.
Heykelin koluna dikkat ederseniz elinde çekiç var. Diğer elinde de bir başka bir demir parçası, buna çarptırma figürü var. İşte hemen bitişte de yaklaşık yüz kata yakın bir bina görüyoruz. Bakalım binanın ismi ne? Ne için kullanılıyor yakından bir görelim. Hemen bitişinde bir alışveriş merkezi olduğunu hatırlıyorum. Daha önce de gelmiştim buraya. Buranın adı En Engain City Estance diye devam ediyor. İlerisi şehir merkezinin olduğu bölge işaret ediyor. Buradaki bir tabela. Parkları güzel, bakımlı. Bugün biraz da yağmur çiselediği için sokakların görünüşü biraz daha temiz ve berrak olarak görünüyor. Bu da e, Messe Turizm Turm. Bu binanın adı Messe Turizm Turm. Yani Messe burada e, biraz önce söylediğim gibi genelde fuarları anımsatan bir terim, bir kelime.
Castor diye bir bina var karşıda. Bu gördüğünüz piramit şeklindeki yerler genellikle U-Bahn, yani yeraltı e, metro istasyonlarının girişleri. Buralardan giriyorsunuz.
Güneydoğu yönünde ilerleyin.
Bu şehrin değişik bölgelerine aynı şekilde aldığımız o elli euro biletle de girebiliyoruz. Burada eşimle beraber böyle bir bileti aldık. ellişer euroluk Almanya'nın her tarafını gezebiliyoruz. Fransa'da da buna benzer bir yöntem var ama orada daha çok
üç yüz metre sonra U dönüşü yapın.
taksi değil de diğer ulaşım araçlarından bazılarını kullandık. Türkiye'de yasaklanan bir Uber sistemi vardı. Uber sistemleri burada geçerli ve şeye göre, taksiye göre biraz daha ucuz. Ee, kiraladığımız araçlarla gezmek mümkün. Yaklaşık on gündür buralardayız. Bir hafta daha buralarda olacağız. Mart, otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'ye dönmüş olacağız oy kullanmak için. Burası ışık fuarıydı. Geçtiğimiz günlerde faaliyetteydi. Şu anda kapanmış. Herhalde süresi bitti. Hemen ileriye doğru gittiğim zaman şehrin ana merkezi, ana alışveriş merkezlerinden birisine doğru ilerliyoruz. Yaklaşık yaklaşık üç kilometrelik yol yürüdüm. Ee, yani sanırım e, bulunduğum yerden burası üç buçuk kilometreydi. Bir beş yüz metre daha yürüdüğüm zaman hedefe ulaşacağım. Daha sonra buralardan e, değişik merkezleri gezerek tekrar geldiğim noktaya, kaldığım noktaya döneceğim. Alman ekonomisinin
Batı yönünde ilerleyin.
başkenti olarak biliniyor burası. Berlin genel başkenti. Daha önce Doğu Almanya ile Batı Almanya birleşmeden önce Bonn'du başkenti ama şu anda başkent Berlin, ama burası ekonomik başkent olarak biliniyor. Şimdi Skyline Plaza diye bir alışveriş merkezine doğru ilerliyorum.
Evet. Bu saatlerde buralar çok sakin oluyor. Çünkü herkes çalıştığı için, ürettiği için başıboş insanlara rastlamak mümkün değil. Yani ne kahve var, ne başıboş oturan sokaklarda dolaşan insan var. Herkes çalışıyor. Zaten emeklilik yaşı da burada altmış beş altmış yedi sanırım. yetmiş ve yetmiş ikiye çıkarmayı düşünüyorlar. Çünkü e, üretmeden yaşamak bir ülkenin
iki yüz metre sonra sola dönün.
e, geleceği için çok da artı bir durum değil. Buralar festival alanları olduğu için çok sayıda otelin de bulunduğu bir bölge. Biraz sonra buradan karşıya geçip söz konusu alanlara doğru yürüyeceğiz. Bisiklet yolları ve yollar hayli fazla. Bunun için şu anda trafik çok sakin. Ama buralar bazen saatlerce kalabalığın olduğu bir yer.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Gideceğim merkezi işaretlediğim için ara ara yol tarifi yapıyor elimdeki telefon. Burası alışveriş merkezinin otoparkı. Geldiğiniz zaman buraya park edebiliyorsunuz ama alışveriş merkezlerinde de e, otoparklar ücretli, Türkiye'deki gibi bedava değil.
Söylediğim gibi burası da bir otel. Fuar alanları olduğu için otel alanları da hayli fazla. Karşıda hemen Kap Europa Kongresshaus der Messe Frankfurt yazıyor. Skyline Plaza'nın giriş bölümü tarafına doğru ilerledik. Buradan giriş yapılıyor.
Güney yönünde ilerleyin.
Apotheke bütün dünyada eczane demek. Hemen girişte sağımızda bir eczaneyi görüyoruz. Bu sigara içmek dünyanın her yerinde sapıkça bir olay. Buralarda da insanlar rahat rahat meydanlarda, insanların olduğu yerlerde sigara içebiliyorlar. Bu da insanların çok bilinçsiz olduğunu gösteriyor. Halbuki sigaranın içerisinde içildiği zaman dört bin çeşit kimyasal var. Hepsi de insan sağlığı için zararlı. üç bin dokuz yüz doksan altı tanesi zararlı. Birkaç tanesi bağımlılık yapıyor. Ama sigara içene değil, sigara içenlerin sekiz metre çevresinde bulunan insanlar için en büyük tehlike yaratıyor. Çıkardığı gazlar insan vücudu tarafından deri yoluyla, solunum yoluyla absorbe edildikten sonra kana karışıyor.
Kuzeybatı yönünde ilerleyin.
yirmi sekiz yıla kadar kanda kalarak e, vücudun zayıf düştüğü noktada e, kansere neden oluyor. Evet, şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. Alışveriş merkezine geçiyorum.